Bakın, şöyle biraz arkaya geçerlerse şöyle kalabalık olsun. Mikrofonun ses gidiyor.
Değerli basın mensupları, bu toplantımız
Müslüman uyuma, ailene sahip çık. Müslüman uyuma, ailene sahip çık. Müslüman uyuma, ailene
Değerli basın mensupları,
karşı omuz omuza, zalimle karşı omuz omuza. Dur de, dur de, sapıklığa dur de, dur de, dur de, sapıklığa dur de. Küresel zillet yenilecek elbet. Küresel zillet yenilecek elbet. Onlar yasaklansın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim bu toplantımızı hayırlara vesile kılsın. Hayırla başlayıp hayırla bitirmeyi nasip etsin. Kolaylaştırsın, zorlaştırmasın. Değerli basın mensupları, bu toplantımız 9 Ekim 2022 Pazar günü öğle namazını mütakip Hacı Bayram Camii önünden başlayıp Ulus Atatürk heykeli önüne kadar yürünecek ve orada yapılacak kitlesel eylemi duyurma toplantısıdır. Bunun için o toplantıya tüm ailelerinizi, ailelerimizi, çocuklarımızı davet ederek onların katılımını sağlayarak ülkemiz üzerinde oynanan sinsi oyunları, kirli tuzakları birlikte bozmayı amaçlıyoruz. Ailemizi ve neslimizi korumak beka meselemizdir. Aile tarih boyunca bizi birbirimize bağlayan, milletimizi, devletimizi ayakta tutan en sağlam dayanağımızdır. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den günümüze kadar bütün toplumlarda aile hayatı vardır. Aile hem nesillerin devamını sağlayan, kişileri kötülüklerden alıkoyan, koruyan bir kurum, hem de içinde sevgi, saygı, edep, hürmet, ahlak, maneviyat ve haya gibi ulvi duyguların yaşandığı ve yaşatıldığı bir okuldur.
7'den 70'e herkesin ihtiyaç duyduğu güvenle sığınılacak bir kaledir. Millet olarak asırlarca ayakta kalışımızı sağlayan etken aile gibi sağlam bir kaleye sahip olmamızdır. Değerli basın mensupları, ülkemizin topraklarında gözü olan ebedi ve ebedi ezeli düşmanlarımızın bizi savaşlarla, kalkışmalarla, açık ve postmodern darbelerle, terörist oyunlar ve ekonomik manipülasyonlar ile diz çöktüremeyeceklerini anladıkları için çareyi kadını erkeği bir bütünün parçası, birbirinin olmazsa olmazı gördüğümüz aile yapımızı tahrip etmekte görmüşlerdir. AB, ABD gibi küresel güçler cinsel sapıklık ve sapkınlık tuzağına düşürülen ve LGBT adı verilen ve eşcinsel hakları mücadelesinde çatı kelime olarak kullanılan lobinin insanlık dışı yaşam tarzlarını milletimize dayatarak sözde ev içi şiddeti, cinayeti, tacizi, tecavüzü önleme amacıyla dayatılan İstanbul Sözleşmesi ve toplumsal cinsel eşitliği projesiyle çocuklarımız cinsiyet değişikliğine zorlanmak, aile yapımızı tahrip etmek, bizi biz yapan milli, manevi, ahlaki ve medeniyet değerlerimizi yozlaştırmak, dolayısıyla milletimizi kaosa sürüklemek ve devletimizi çökertmek istemektedirler. Biz bugün aziz milletimiz aleyhine kurulan bu kirli tuzak karşısında halkımızı, devleti ve hükümeti, yetkilileri uyarmak, Akif'in lisanıyla artık ey milleti merhume, sabah oldu uyan, sana az geldi ezanlar diye ötsün mü bu çan? Ne Kürtlük ne de Türklük kalacak, aç gözünü, dinle Peygamberi Zişan'ın ilahi sözünü. Veriniz baş başa, zira sonu hüsran mübin. Ne hükümet kalıyor ortada, billahi ne din. Medeniyet sizi çoktan beridir diş biliyor. Evvela parçalamak, sonra da yutmak diliyor diye burada toplanmış bulunuyoruz. Bugün Birilerini hedef almak, nefret söylemi geliştirmek, birilerinin yaşam tarzına müdahale etmek için değil, Batı'nın tefessüh etmiş yaşam tarzlarını ailemize, çocuklarımıza yaşam tarzı olarak empoze etmek isteyenlere ve onların savunucularına bu sokak çıkmaz sokak, bu yol dönüşü olmayan, pişmanlığı fayda vermeyen bir yol demek için, cinsi sapıklığa ve sapkınlığa dur demek için, cinsi sapıklık ve sapkınlık akımlarına karşı anneleri, babaları, hükümeti, devleti uyarmak için buradayız. Demokrasi, düşünce ve ifade özgürlüğü, insan hakları gibi süslü kavramlarla servis edilen ve bir takım kişiler ve kurumlar tarafından desteklenen bu onursuzluğun ve ahlaksızlığın karşısındayız demek için buradayız. Değerli basın mensupları, gelişen olaylar ve cereyan eden tehlikelere paralel olarak toplumsal cinsiyet eşitliği kavramı son günlerin en çok tartışılan konularının başında gelmektedir. 11 Mayıs 2011 tarihinde İstanbul'da tertiplenen ve İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen Avrupa Konseyi Sözleşmesi içimizdekiler ve dışımızdakiler tarafından kadınlarımızı, kızlarımızı, kadın cinayetlerini şiddete, tacize, tecavüze karşı korumak için imzalanan masum bir Avrupa Sözleşmesi olarak sunulsa da LGBT lobisinin güçlendirmek ve toplumsal cinsiyet eşitliğini savunmak amacıyla tertiplenen, içinde hainlikleri barındıran çok tehlikeli bir projedir. İstanbul Sözleşmesi 2011 yılında birden ortaya çıkan bir hadise değildir. Sözleşmeye giden yolun kaldırım taşları 26 Eylül 2004 tarih ve 5237 sayılı Ceza Kanunu ile Avrupa'nın telkinleriyle zina suçlamaktan çıkarılmasıyla başlamış, eşcinsellerin hak ihlali yaşadıkları doğrulanmış, bundan sonra herhangi bir Avrupa ayrıma maruz kalmayacaklarına dair taahhütte bulunmuştur. Sözleşmenin amacı kadınlara erkeklik, erkeklere kadınlık rolü yüklemek, kadınlık ve erkeklik davranışları yeniden kurgulanarak fıtrata müdahaleye yeltenmektedir.
Toplumsal cinsiyet eşitliği projesiyle ilk insan Adem Aleyhisselam'dan beri kadın ve erkek olarak bilinen biyolojik cinsiyetin dışında ameliyat yoluyla bedenlerde yapılan değişiklikle sonradan elde edilen üçüncü bir cinsiyet türünü oluşturmak istenmektedir. Toplumun temeli olarak gördüğümüz aile yapısı, toplumsal cinsiyet eşitliği savunucularına göre bir tehlike unsuru ve tehlikeli bir mekan olarak görülmektedir. Geleneksel ve inanç değer yargılarımız olan örf, adet, din gibi kavramlar ayrımcılığın asıl kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Toplumsal cinsiyet eşitliği projesiyle kadının annelik rolü en aza indirgenmeye, sperm bankalarıyla evlenmeden, yapay rahim yoluyla doğurmadan, süt bankacılığıyla emzirmeden anne olmanın, hatta yumurta bankalarının da devreye sokulmasıyla erkek ve kadının birbirine ihtiyaç duymadan çocuk üretiminin yolu açılmaya, anası, babası, kardeşleri belirsiz, nesebi gayri sahih bir toplum inşa edilmeye çalışılmaktadır. Toplum tarafından kabul görmeyen, toplumun vicdanını kanatan, milli manevi, etik, inanç ve medeniyet değerlerimize uymayan bir Avrupa Sözleşmesi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tüm partilere mensup milletvekilleri tarafından 24 Kasım 2011 tarihinde oy birliğiyle kabul edilmesi, bu vekillere acaba kimin vekilleri sorusunu akla getirmektedir. Aslında vicdanları kanatan şey LGBT'nin açımı olan lezbiyen, gay, biseksüel, hem aynı hem de karşı cinse ilgili duyma, transseksüel operasyonla bedenlerin karşı cinsin bedenine dönüştürülmesi gibi ahlak dışı özentileri normal bir cinsiyet olarak topluma takdim edilmesidir. Şimdi soruyorum, toplumsal cinsiyet eşitliğini savunanlara çocuğunuzun lezbiyen, gay, biseksüel, lezbiyen, transseksüel olmasını ister misiniz? Hayır. Zinayı suç olmaktan çıkaran vekiller bu yasayı onaylarken bunun hangi anlama geldiklerini hiç düşündünüz mü?
Bu yasayı zinayı haram saymayan başka bir dinin mensubu olarak mı bu yasanın altına imzayı attınız? Şimdi Allah'a dönüp tövbe etmeniz gerekiyor. Nasıl telafi edeceksiniz bu hatayı? İstanbul Sözleşmesi bilindiği gibi 20 Mart 2021 tarihinde resmi gazetede yayımlanan 3718 sayılı Cumhurbaşkanı kararı sonucunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından feshedilmiştir. Yargıda açılan davayı reddederek fesih kararını haklı bulmuştur. Ancak mezkür sözleşmeyi ayakta tutan, aileyi koruma yerine pozitif ayrımcılık adı altında sözde kadını koruma altına alan, mağdur olanı dinleme yerine sadece kadının beyanını esas alarak karı kocayı birbirine düşman eden, yuvaların yıkılmasına, parçalanmış ailelerin oluşmasına sebep olan 4682'li yasayı çıkaran 26 Eylül 2004 tarih ve 5237 sayılı Ceza Kanunu ortadan kaldırılmadan, LGBT lobisinin tekerine taş konulmadan Salt İstanbul Sözleşmesi'nin iptal kararını sorunları ortadan kaldıran bir karar olarak değerlendirmesini asla mümkün görmüyoruz. Değerli basın mensupları, 2004 yılından itibaren batılılaşma, çağdaşlaşma, AB ile bütünleşme adı altında yapılan kadına yönelik şiddeti bitirme iddiasıyla toplumlara dayatılan yasal düzenlemeler ve alınan tavsiye kararları ile neslimiz, aklımız, ahlakımız, inanç değerlerimiz, sağlığımız, cinselliğimiz, fıtratımız, aile hayatımız büyük bir tehdit ve tehlike altına sokulmuştur. Bunca geçen yıllar içerisinde kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri önlenemediği gibi rekor üstüne rekor kırılmıştır. AB müktesebatına dayalı olarak ülkemizde zinanın suç olmaktan çıkarılmasıyla nikahsız birliktelikler sıradanlaşmış, resmi ve dini nikahlı bir erkek veya kadın eşinden boşanmadan başkasıyla karı koca hayatı yaşayabilir hale gelmiştir. Bu sebeple babasının kim olduğu bilinmeyen çocukların babaları, TV programlarında DNA testleriyle bulunur hale gelmiştir. Boşanmalar tavan yapmış, parçalanmış aile dramları yürekleri yakmıştır. Yaşananlardan dolayı gençlerimiz evlenmekten, yuva kurmaktan kaçırır hale gelmiştir. Biz, tekrar ediyorum, burada nefret söyleminde bulunmak, birilerini ötekileştirmek ve birilerinin yaşam tarzına müdahale etmek için değil, doğrudan doğruya kutsal aile yapısına sahip çıkmak, İstanbul Sözleşmesi adı altında LGBT dayatmasına karşı durmak, halkımıza kurulan tuzakları bozmak, ailelerimize yapılan iç ve dış saldırıları püskürtmek ve geleceğimizin güvencesi, güzel vatanımızın güvenilir ve tükenmez gücü olan yavrularımızı tehdit eden, nesillerimizi ifsad eden tehlikelere karşı siper olmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Şunu unutmayalım ki ailelerimiz milletimizi ve devletimizi ayakta tutan en önemli değerimizdir. Aile yıkılırsa millet yıkılır. Aile yıkılırsa devlet yıkılır. Aile yıkılırsa hepimiz yıkılırız ve yok oluruz. Onun için ailemizi, neslimizi korumak beka meselemizdir diyoruz. Devlet yetkililerimizi beka meselesine sahip çıkmaya, bu ahlaksızlığa son vermek, sapıklığa ve sapkınlığa durmak için, dur demek için gerekli önlemleri almaya çağırıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beni dinleme lütfunda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum.
Evet kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milsen Konfederasyonu olarak biz önce ahlak ve maneviyat düsturuyla bu yola çıktık. Konjektüre bakmadan, duruma bakmadan, söylemlere bakmadan her daim hakkın ve hakikatin yanında yer almak için bugün de buradayız. Tabii ki gençliğimizi, geleceğimizi ve ailemizi uluslararası böylesi projelere kurban edecek değiliz. Kimse bu hususa ilişkin bu ülkeyi sahipsiz sanmasın. Milsen Konfederasyonu ve bağlı kuruluşlar olarak daha önce de İçişleri Bakanlığımıza bu derneklerin kapatılmasıyla ilgili dilekçemizi sunduk ve gereğinin yapılmasını bekliyoruz. Soros yardımlarıyla gençlerimize hedef alan, ailemizi hedef alan bu derneklere Artık müsaade edilmemesi gerekiyor.
İç Anadolu Birliği olarak dün olduğu gibi bugün de yarın da bu konunun takipçisi olacağız. Ankara Sivil Toplum Platformu'nun kurucularından olarak bu konu asla gündemden düşmemeli. Şahsi kanaatim bu konuda bu kadar gayretli olma konusunda geç kaldığımızı düşünüyorum. Çok güzel bir söz vardır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz bunu aileyi yaşat ki devlet yaşasın olarak değiştirmek istiyoruz. 9 Ekim'deki toplantıya İç Anadolu Birliği olarak bütün üyelerimizle birlikte olarak toplantıda olacağız. Bu toplantıyı hazırlayanlara, sunanlara en kalbi muhabbetlerimizle selamlarımızı sunuyoruz.
Bunlarla mücadele edemiyoruz. Gücümüz çok kısık kalıyor. Lütfen bu yürüyüşe destek verelim. Teşekkür ederim.
Bu ailelerimize karşı, milletimize, çocuklarımıza karşı yapmamız gereken sorumluluğu ifa etmeye çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet.